Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi size Kyrr.io'da Risk Reward tool'unu kullanarak hem işlemlerde alacağınız riskin ne kadar bir giriş yapmanız gerektiğini, bu işlem sonucunda sermayenizi nasıl yönetmeniz gerektiğini ve R sistemi ile alakalı Kyrr.io üzerinden sabit nasıl bir gelir elde edeceğinizi anlatacağım. Bunların yanında Kyrr.io üyeliği olan arkadaşlar ise burada işlemlerini bizim sistemimizde tutulduğu için dolayısıyla her gün otomatik olarak geçmişe dönük Excel'lerini inceleyebilecekler. Örnek olarak verecek olursak şimdi size bunu Bitcoin üzerinden göstereceğim. Bitcoin'in anlık değeri şu anda 16.437 dersek total kapital bizim sermayemiz 1000 dolar varsayıyorum. Riske edeceğimiz miktar sermayemizin %5'i. Kaldıracımız buradan ayarlayabilirsiniz. Long ya da short butonunu buradan ayarlıyorsunuz. Entry'mizi 16.000 yani giriş fiyatımızı 16.430 yazıyorum. Stopumuzu 16.400 yazıyorum. Çıkış yani take profit alacağımız fiyatı ise 16.437'ye ayarlıyorum ve kaydete tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, otomatikmen burada yaptığımız işlem işleniyor hale geldi. Şimdi detaya tıkladığımız zaman bizim işlemi nasıl aldığımızı, RR sisteminde nasıl işlendiğini görüyorsunuz. Peki burada bir buton var. Bu buton neye yarıyor? Bu butonu özellikle ekledik buraya. Bu butona tıklayacağınız zaman işaretlenirse fiyat giriş yerime gelmeden TP olursa işlemi iptal et seçeneği. Yani şöyle. Biz burayı işaretlediğimizde fiyat şu anda 16.430'da. Biz bunu 16.400 girişimizi 20'ye koyuyoruz. Ya da kaça koyuyoruz? 10'a koyuyoruz. Stopumuz 16.400. Çıkış fiyatımız ise 16.430 yapıyorum. Kaydet diyorum. Bu şu demek. Burayı tıklayıp Risk Reward'daki işlemimizi aldığımızda işlem benim giriş fiyatıma gelmeden take profit olursa bu işlemimi iptal et anlamına geliyor. Peki burayı işaretlemezsek ne anlama geliyor? Bu ise boş bırakıldığı zaman girmiş olduğum order Aktif edilip çalışılsın. Fiyat ne olursa olsun işlemim iptal edilmesin. Yani fiyat benim entry'me gelip beni aldıktan sonra işlemim aktif edilsin. Ya take profit olsun ya da stop olsun anlamı taşıyor burada. Mesela gördünüz şu anda tire çizgisi geldi. Bu ne demek? Bu şu demekti. Az önce gördünüz. İşlemim benim entry'me gelmeden hedefime giderse işlemi iptal et. Bak işlem iptal edildi. Diğer işlemler devam ediyor şu anda. Peki yeni bir işlem daha açalım. 16.415 giriş yerimiz olsun. 16.400 stopumuz olsun. 16.420 de bizim take profitimiz olsun. Şimdi bunun yanında istersek birkaç tane daha işlem ekleyebiliriz. Hızlıca görmeniz açısından istiyorum. Ve bu arada burası Excel olarak istediğiniz zaman sizin ulaşabileceğiniz bir yer olacak. Tabii ki bu sadece Kyrr.io üyelerine özel bir şey olacak. Burada yakında gelecek yeni bir özellik de ne kadar başarılı işlemler yapabilirseniz Kyrr.io ana sayfasında başarılı traderlar olarak her ay USDT olarak ödüller alacaksınız. Bunun yanında bir tane daha işlem açacağım şimdi. 16.410 girişimiz, 16.400 stopumuz, 16.415 bizim çıkış fiyatımız olsun. Hatta şöyle yapayım. 419 olsun, 415 olsun. Görmenizi istiyorum diğer taraftan da. Bu şekilde çalışıyor. Şu an için işlemler bizim belirlediğimiz bölgelere tekabül edip akabininde hedeflediğimiz noktalara vardığında biz ne demiştik? İşaretlersek bu tiki fiyat entry'mize gelmeden hedefimize ulaşıyorsa iptal edilsin. Bu iptal edilmiş bir işlem. Diğerlerinde işaretlemedik. Bir tanesinde işaretlemiş olabiliriz şu an. Tam olarak hatırlamadım orayı. Birkaç işlem daha alacağım. Görmenizi istiyorum. Mesela son işlemimiz. Az önce ne demiştik? Giriş yerimiz 16.415, stopumuz 16.400, çıkış fiyatımız 16.419. Ve ne oldu? İşlem başarılı oldu. İşlem detaylarınızı buradan inceleyebilirsiniz.
Bir tane daha işlem alacağım. 16.410, 16.415 entry'miz, 16.412 stopumuz, çıkışımız ise 16.419 olsun. Tekrar inceleyelim. Giriş yerimiz 16.415, stopumuz 16.412, tek profitimiz ile 16 ise 16.419. Şimdi bu işlemi inceleyeceğiz. Bunun yanında yeni birkaç tane işlem açacağım. Hızlıca görmenizi istiyorum çünkü. 16.419 tek profitimiz olsun. Bu işlemleri yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli konulardan birisi ise sermayenizi ve riske atacağınız miktarı iyi belirlemek arkadaşlar. Bunları gelişigüzel yapmayın. Mesela bir işlemimiz stop oldu. Hangi işlemimizdi bu? 16.415'ten girdik. Stopumuzu 16.412'ye koyduk. Çıkış TP fiyatımız ise 16.419'du. Bu işlem entry'mizi aldı. 19'a gitmeden düştü ve 12'de başarısız oldu. Mesela bu işlemimiz başarısız oldu. Neydi? Entry'miz 16.430'dan almıştı. 16.400'e bir stop koymuştuk. Bu işlemimiz stop oldu. İşlemimiz neydi? 16.400. Tam olarak bahsettiğimiz sistem bu arkadaşlar. Şimdi işlemlerinizin buradan başarılı ya da başarısız ya da geçersiz iptal edildiğini bu şekilde görüp bunların datasını istediğiniz zaman bunlara ulaşabilir. Hatalarınızın nerede olduğunu inceleyebilir. Hatalarınızın nerelerde olduğunu inceleyebilir. Daha sağlıklı işlemler açıp sermayenizi daha doğru kullanabilirsiniz. Ve buradaki en başarılı arkadaşlar Kyrr.io'nun ana sayfasında Trader kısmı açılacak. Bu arkadaşların başarıları burada ilk 10 kişi ödüllendirilecek her ay düzenli olarak. Aynı zamanda başarılı setuplar sayesinde sabit gelir elde edecekler. Aynı zamanda Kyrr.io tarafındaki Discord grubunda da yayınlanacak bunlar. Teşekkür ederim. İyi günler.